Merhaba Vortigonn kanalı takipçileri, ben Deniz Doğan. Sekiro'nun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce Atlı Boss, Lady Butterfly, Genichiro ve Kılıç Azizi Isshin nasıl kesilir bunları anlatmıştım size. Şimdi de mini bosslarla fight atacağım arkadaşlar. Hazırsak hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, buradaki bonfire'dayım. Hemen kalkıp Kılıç ustasına gideceğiz. Mini Master'la kapışacağım. Sadece deflect atıyoruz ona. Onu göstereceğim sizlere. Ve bu adamlara bulaşmadan gitmek istiyorum. Şimdi orada bir kapı var. Fakat oradaki kapı kilitli. Bunun da başka bir yolu var arkadaşlar. Üstten gideceğiz. Üstten nasıl gidilir? Onu göstereceğim size. Ama şu bekçilerin biraz gitmesi gerekiyor. Hmm. Arkasından yaklaştık. Böyle üstlerde olacaktı arkadaşlar gidiş yeri. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Beni gördüler ama sıkıntı yok. Kapışmak zorunda değilim bunlarla. Hatta burada da bu adamlardan var. Hiç bulaşmadan gidiyorum ve bonfire'a oturuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mini Master'a geldik. Elim alışık değil, ölebilirim. Ama elimizden geleni yapacağız. Gel bakalım. Sadece deflect atacağım arkadaşlar. Gayet rahatım. Kılıç parladığında sağ tık yapacağız. Biraz geri çekilelim. Amaç onun stamina'yı doldurmak. Birinci faz bu kadar. Hiç saldırmıyorum arkadaşlar. Sade deflect gördüğünüz gibi. Başarısız bir deflect. Başarılı. Hadi. Bir daha yap. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani Mini Master bu şekilde geçiliyor ve tesbih boncuğu verdi. Bununla atağımı arttırabilirim. Şimdi de bir başka boss'a gidelim sevgili arkadaşlar. Ama ondan önce burada bir şeyler varmış. Bunu alalım. Ciğer miyer bir şey var. Burada da info var Genichiro ile alakalı. Bunu da okumanızı tavsiye ederim ilk oynayacaklar için. Benim okumama gerek yok. Daha önce zaten biliyorsunuz ben bitirdim oyunu.
Diğer bosslara elim çok alışık. Bunlara elim alışık değil. Ölebilirim. Ama sıkıntı yok. Tekrar tekrar deneriz. Seyahat et kısmından Ashina Kalesi. Ashina Mahzeni'nde iki tane boss var arkadaşlar. Bir tanesi ninja. Öteki de böyle uzun mızraklı bir boss. Elim hiç alışık değil. Bakalım oynayabilecek miyim onlara karşı? Bir de şöyle bir sıkıntı var. Yollar düşman kaynıyor gördüğünüz gibi. Hani boss'a gitmek de zor arkadaşlar. Mecbur koşacağız. Hani hasar da alabilirim buralarda. Yani bunlara bulaşmak istemiyorum. Hop. Buradan geliyorsunuz. Bu adamla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce konuştuğum için konuşmama gerek yok. Şimdi burada ninja var sevgili arkadaşlar. Bu da kılıç ustası. Şöyle bir taktik göstereceğim ben size. Öncelikle rakibe fokuslanıyoruz. Üstüne atladığımız gibi vuruyoruz arkadaşlar. Direkt sol tık yapıyoruz. Yani birinci fazını alacağız adamın şimdi. Umarım kesebilirim. Aa, yapamadım. Hayır ya. Artık elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. İstediğim olmadı. İki faz kapışacağım. Staminam yok. Ama atak yapmak zorundayım yoksa işim zor. Oo. Hop Mikri. Lan şeyden göremedim. Nasıl bir kamera açısı o? Oba, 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 oba. Onun staminayı doldurdum. Hadi. Lan göremiyorum. Evet. Birinci faz bu kadar. Acaba ikinci fazda daha mı güçlü oluyor? Ya da başka hareket yapıyor mu? Çok tekme kullanıyor adam. Bir mikri. Oba. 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 Hayır ya, öleceğim. Biraz geri çekil. Oba. Hadi. Ee, al. Hayır. Bak çok tehlikeli hareketler yapıyorsun he.
Bir daha ilaç içelim. Oğlum göremiyorum ki, değişik bir kamera açıları geliyor. Atak yapmazsak alır bu bizi. Yani bu kadar pısırık olmayalım. Bir, iki. Oğlum nasıl bir hareket yapıyorsun ya? Bir, iki, üç. Güzel deflek. Ee, işim bitti. Bu kadar. Oy. Sevgili arkadaşlar, üstüne atlayıp arkadan direkt birinci fazını bitirecektim normalde ama istediğimi yapamadım ve mecbur iki faz boyunca kapışmak zorunda kaldım adamla. Ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi buradan nasıl çıkacaktım acaba? Hmm. Buraları hatırlayamıyorum pek. Burada bonfire var mı? Metruk zindan. Oğlum bilmediğim bir boss çıkmasın lan şimdi karşıma. Buraları bilmiyorum pek. Çünkü uzun zaman önce bitirdim ben oyunu. Bu ne? Hmm, zehir veren bir canavar. O aşağıdaki kim arkadaşlar? Lan bir dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Değişik bir boss bu. Ve canımda pek fazla yok. Toprak tanesi yiyelim. Buna ölebilirim ama. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Diğer boss'a gideriz. Benim bahsettiğim uzun mızraklıya gideriz. Bonfire'dan. Bakalım bunun üstüne atlayabilecek miyim? Kimsin sen? Ne yapıyor lan bu? Aa, kaç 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 bir şeyler fırlatıyor. Bu ne oğlum?
Büyücü gibi bir şey bu. Biraz tanımam lazım seni, hareketlerini falan. Bu arada uzun zamandır video çekemiyordum arkadaşlar. Rahatsızdım. Bir haftadır gripim. Sesim kötü gelebilir. Dolayısıyla bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Bu beyazlara dokunmayacağız anlaşılan. Saldırayım mı? Ya bunu kesmek için bir şeker mi yemek gerekiyordu? Canı gitmiyor adamın ya. Bir de kaçıyor. Oha! Arkadaşlar bence buna bulaşmayalım. Ben öleyim burada. Çünkü bunu kesmek için bir tane şeker yemek gerekiyordu. Onun ismini unuttum. Hatırlamam lazım. Ben o bahsettiğim boss'a gideyim sevgili arkadaşlar. Uzun mızraklı olan. Şimdi burada soldan gitmiştik değil mi? Şimdi sağa gideceğiz. Şu... Hmm, orada bir kule var. Yüksek bir ev var. Orada olması gerekiyor o bahsettiğim adamın. Ama arkamdan birileri gelirse ne yapacağım? Devler falan var. Biraz yollar tehlikeli arkadaşlar. Dolayısıyla bu yüzden hani kendimi unutturmam gerekiyor buralarda. Burada bir eğilelim. O slotlar beni unutsunlar. Bir de bu boss'u kesebilecek miyim acaba? Hareketlerini bilmiyorum ki. Oğlum hadi unutun beni ya. <laughs> Saklandık o kadar. Biz devam edelim arkadaşlar. Onlar beni unutur. Tırman baba. Ama inşallah bununla kapışırken bir başkası dahil olmaz arkadaşlar. Şayet öyle olursa benim açımdan çok kötü olur. Bu oyunda hiçbir zaman iki düşmanla birden savaşmayın çok gerekmedikçe. Bu da benden size tavsiye. Oyun başında Lord'umuzla burada görüşmüştük. Şimdi burada mızraklı boss var. Görüyorsunuz. Arkadan yaklaşıp birinci fazını yok edeceğiz. Umarım şu ilerideki dev beni görmez.
Gel bakalım. Senin hareketlerin ne? Biraz tanışalım mı? Oo. Oha. Buna Mikri'den sonra vurulmuyor. Oğlum o ne lan? Bütün staminamı yedi. Abi bu ne? Ya bir de devler de geliyor ama oğlum bir gelmeyin ya. Bir gidin ya. Kalkmak zorundayım ama. Heh, bir sen eksiktin. O adamın gelmesi kötü oldu arkadaşlar. Ve burada bonfire da yok buna yakın. Göremiyorum. Abi adam ittiriyor. Mikri'den sonra vurulmuyor ki. İşte burada böyle bir sıkıntı var sevgili arkadaşlar. Ben tekrar buna gelmeye çalışacağım. Kimseye görünmeden ya da birilerini kesip de gelmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Fakat bu yedi aşina mızrağı, yani bu komutan beni gördü. Teke tek kapışmak istiyorum fakat orada devler dolaşıyor. Yapamazsam da sağlık olsun. Hani bir sonraki videoda deneriz. Ben şöyle bu tarafa çekeyim onu. Teke tek kapışma olsun. İttiriyor bizi. Şöyle saldıralım. Oo, yalnız bayağı bir sağlam bir boss arkadaşlar. Kolay kolay gücümüz yetmeyecek. Oo. Son anda yuvarlandık. Mikri'yi güzel yapıyoruz da adamın ittirmesi çok sıkıntı. Aşağı düşmem inşallah. Mikri yapıp duruyoruz. Hmm, vurduğum zaman da duruşu bozulmuyor. Nasıl keseceğim acaba? Staminam da yok.
Oba. Tek çare var. Bunun canını azaltıp o şekilde staminasını yüksek tutmalıyız. Oo, bu hareket, bunu karşılayamam. Hayır. Acele ettim ya ilaç içmek için. Diğer adamlar beni görmesin. Hadi. Oba. Oo. Oo. Galiba biraz ezberledim hareketleri ama. Kalk kalk kalk. Bu hareket benim için çok sıkıntı arkadaşlar. Hop. Evet. Bir faz tamam arkadaşlar. Ya ağaca takıldım. Bu ağacı kim ne diye koymuş buraya? Hop. Zıpladık. Hmm, dönerek vuracaksın. Hayır, hayır, sakın. Az daha aşağı düşüyordum. Oba. İyi ki var ya böyle atmıyor ya bizi. Ee, çok güçlü. Çok güçlü. Arabayı mı ne bir şey kırıldı orada. Tekrar kalkalım. Oba. Saldır.
Kalk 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 kalk. Mikri. Hayır hayır hayır. Oba. Çok güçlü. Çok güçlü. Aa, aa. Evet. Aa. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şans mı diyeyim yoksa başka bir şey mi diyeyim? <laughs> Yani bunu kesmeyi beklemiyordum. Adam gerçekten zorladı beni ya. Vay. Ama güzel fight'tı arkadaşlar. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.